Lose my mind like all the time. It still feels right. Oh yeah. Still feels right. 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 Oh yeah.
Hostellerde kalmayı seviyorum. Hem bir sürü yabancı arkadaşınız oluyor hem de ucuza konaklamış oluyorsunuz. Yani yaklaşık ben buraya yirmi beş T L vererek konaklamış oldum arkadaşlar. Şu arkamda gördüğünüz otuz dört numaralı yerde gayet eğlenceli vakit geçirdim. İşte biz geleceğiz, nerede kalalım diyecek olursanız sevgili dostlar, birçok hostel var. Ben bulabildiğim en ucuzunu buldum. Gerçekten de yirmi beş T L yaklaşık olarak böyle bir yerde konaklamak benim için efsaneydi. Düşünsenize yani yirmi beş T L veriyorsunuz ve çay falan bedava. Müthiş yani böyle. Şimdi sabahın erken saatlerinde çıktım ki bütün günümü değerlendireyim. Zira saat gece birde Kiev'e doğru trenle yolculuk yapacağım. Eğer hostellerde kalırsanız size önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle Türk olduğunuz için bunu yapın. Kendi yatağınızı toplayın arkadaşlar. Bu sayede emin olun size dışarıdan bakan insanların ve ülkemizin dışındaki olan insanların size nasıl, e, farklı bir gözle baktığını hissedeceksiniz. Mesela burada eğer kendiniz bir Türk olarak yatağınızı toplarsanız, yorganınızı toplarsanız sevgili dostlar, sonrasında oradaki yetkililer ve görevliler diyecek ki aa ne güzel ya, sağ olsun bak hani bizim yatağımızı yorganımızı topla, yatağını yorganını toplamış. E demek ki Türkler böyle diyecek, kafası rahat olacak ve yeni gelen bir Türk'e karşı da bakış açısı daha da güzelleşecek sevgili dostlar. Bu nedenle bunu aklımızdan çıkarmayalım. Bu bir kamu spotu gibi bir şey olsun sevgili dostlar. Eğer bir hostelde kalırsanız, dünyanın herhangi bir yerinde, nerede olursa olsun bir hostelde kalırsanız yatağınızı toplayın ve onlara ufak bir iyilik yapmış olsanız dahi ne kadar, e, büyük bir katkı sağladığını göreceksiniz ileriki süreçte sevgili dostlar. Hem soğuktan korunayım hem de hatıra olsun diye altmış dokuz yani yetmiş grivna yaklaşık yirmi T L'ye böyle bir eldiven aldım. Üstündeki Ukrayna armasını çok beğendiğim için.
Thank you so much. Hostelden aldığım bir sürü bir, bir grivna vardı. Onlar sekiz grivna yapmıştı. Ondan sonra burada on sekiz grivnaya bundan aldım. Bak eldivenim de böyle gözüküyor. E, telyatina aldım. Bu telyatina'da e, etli bir şeye denk geliyor. Etli bir e, yiyecek. Yaklaşık dört doksan üç gibi bir fiyatı var T L olarak karşılaştıracak olursak. E, burada da diğer fiyatlar. Ha, buradaki çay fiyatlarına bakacak olursanız mesela espresso iki yetmiş dokuz falan demişler. Çaya on, e, on grivna. Bu da yaklaşık üç, e, iki yetmiş üç, iki seksen üç T L'ye yakın gibi bir fiyat yapıyor Türk parasıyla. Şimdi size şunu afiyetle bir yiyeyim de etrafı dolanayım. İşte mimari. Bayılıyorum böyle eserlere. Karşısında fotoğraf çekmeyi ayrı bir seviyorum gerçekten de. Şimdi de zaten ikonik mekanlarına da gideceğiz. Dağa çıkacağız sevgili dostlar. Size söylemiştim ya, o yüksek yerlere gidip şehri izlemeye bayılıyorum diye. Şimdi yine aynısını yapacağız. Şehri izleyeceğiz. Efsane eğleneceğiz. Ukrayna'da vakit geçirirken harika eğleniyorum sevgili dostlar. Sizlere de bu deneyimlerimi aktarmak benim için müthiş bir zevk. Hani bilirsiniz İstanbul kedileriyle meşhurdur ya sevgili dostlar. Ukrayna'ya geldiğimden beri etrafımdan köpekler eksik olmuyor. Gerçekten çok tatlılar. Onlardan bir tanesi de burada. Geldiğimden beri gerçekten de çok fazla köpekle karşılaştım. Ukraynalılar köpeklere bakmayı seviyor ama şu ana kadar hiçbir şekilde Ukrayna'da kedi görmedim. Hep gördüğüm köpekler de böyle arabanın içinden sırta sırta gidenler olur, yerlerden böyle e, gelenler olur hani sahipleriyle birlikte. Çok tatlılar gerçekten. Burada köpekleri daha çok önem verdiklerini düşünüyorum. Umarım ben buraları gezerken aynı siz geziyormuşsunuz gibi size hissettirebiliyorumdur sevgili dostlar. Benim en büyük amaçlarımdan bir tanesi de bu. Nerede olursa olsun, yüksek bir yer olsun, oradan aşağısı izlenilebiliyor olsun. Ben bayılıyorum ya. Bayılıyorum ya. Gerçekten. Şimdi burada yaklaşık otuz dakika, bir saat izleyeceğim aşağıyı.
Var ya, çok dikkatimi çekti. Bu kadar tatlılık olur mu ya? Adamlar çöp kutusuna bile desen yapmışlar. YouTube'da videolar gördüm. Baya baya demişler ki Lviv önceden bu şekilde korunuyordu falan filan demişler. <laughs> Ya lütfen arkadaşlar, yani daha bu, anlatabiliyor muyum? Aa. <laughs> Çok nadir görülür bunlardan. Neresi burası? Korktun mu? Korktun mu? Var değil mi? Korktun mu? Evet, latte aldım. Bir de yanında kruvasan çikolatalı. Toplamda bunlara elli dört grivna ödedim arkadaşlar. Güzel bir kahvaltı yapacağımı umut ediyorum. Latte'nin tadına bakıp size de deneyimlerimi aktarayım. Yaklaşık yirmi değil hatta on beş on altı T L gibi bir fiyat elli dört grivnaya. Böyle bir e, ikinci kahvaltı diyeyim. Çünkü ben kahvaltı yaptım, bir daha yapıyorum. Mantıklı. Yani yemek fiyatlarını biraz pahalı demiştim ama şöyle ya, Türkiye ile aynı gibi, öyle söyleyeyim yani. Tabii daha Kiev'dekini görmedik. Bir de Kiev'dekini göreceğiz. Kendilerine dedim ki reklam yapayım, sizin sosyal medya videonuzu çekeyim. Sağ olsun bana kahve yaptı. Yani ben onu kahve yaparken çekeyim dedim sadece. O da sağ olsun bana kahve ısmarlamış oldu bu sayede. Yaptığı kahveyi de şimdi afiyetle içiyorum. Şu mekana gerçekten bayıldım ya. Bayıldım ya. Çok iyi ya. <laughs> Harika ya. Vallahi o kadar beğendim ki bedava reklamını yaptım. Şimdi ise arkamızda Türkiye'ye matbaayı getiren şahıs var. Ve bunun etrafında da kitapçılar. Kitapçılar burada kitap satıyorlar. Gördüğünüz gibi. Yağmur olduğunda olmuyorlarmış, kaçıyorlarmış ama yağmur yokken böyle kitap satıyorlar. Aa bak burada farklı şeyler de satıyorlar. Makine satanlar var.